Merhaba pek kıymetli dost ve yarenler. Tanrıdağlı Aydınlatıyor programımıza hoş geldiniz. Ben Ferhat Kurban Tanrıdağlı. Bugün 29 Ocak 2023 günlerden pazar. Bugünkü konumuz din samimiyettir. Türk İslam alemi bu samimiyet sınavından geçebiliyor mu? Bilindiği gibi 21 Aralık günü İsveç'te aşırı sağcı bir politikacı olan Ramus Paludan isimli bir şahıs Türkiye'nin Stockholm Büyükelçiliği önünde kutsal kitabımız Kur'an-ı Kerim'i yaktı. Türkiye önce Dışişleri Bakanlığı nezdinde çok sert bir açıklamayla bir mesaj verdi. Daha sonra hükümet ve muhalefet olarak bu olayı lanetledi. Daha sonra sivil toplum kuruluşları da her çeşit etkinliklerle bu olayı kınadı ve devam ediyor. 25 Ocak 2023 günü Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın başkanlığında gerçekleşen Milli Güvenlik Kurulu'nda bu konu gündeme geldi ve İsveç'e üst düzeyden kınandı. Yani İsveç'teki Kur'an-ı Kerim yakma olayı Türkiye'nin milli güvenliğini tehdit eden unsur olarak nitelendirildi. Burada İsveçli politikacı Ramus Paludan'ı ben de kınıyorum. Ecdadımın asırlardır başının üstünde tutup geldiği kutsal kitabımıza yapılan her türlü saygısızlığın hesabı elbette sorulmalı. Şimdi öte yandan bütün bu olup bitenleri izlerken aklımdan şöyle bir soru da geçti. Yani geçiyor. Eğer bütün bu kınamalar ve tepkiler karşısında Bay Ramus Paludan basının karşısına geçip de şöyle bir açıklama yapsa ve dese ki: ey Müslümanlar, ey Türkler, siz beni kınamadan önce bir sorun bakalım niye yaptım? Veya ben kimden cesaret aldım? Ben burada bir adet Kur'an-ı Kerim'i yakıyorum. Ama Çin 2017 yılından beri aşırı dinciliğe darbe bahanesiyle İslamiyet'e savaş açtı. Doğu Türkistan'da on binlerce Kur'an-ı Kerim meydanlarda topluca yakıldı. Evinde Kur'an-ı Kerim bulunduran Uygurlar ve diğer Müslümanları toplama kamplarına aldı.
Kur'an-ı Kerim'i Uygur Türkçesine çeviren alimi hunharca öldürdü ve halen Müslümanlara toplama kamplarında insanlık dışı işkencelerine devam ettiriyor. Bunun yanında Çin bütün tarihi camileri yıktı. Ayakta kalan camilerinde minarelerindeki bütün hilalleri kırmış durumda. Ezan artık Çin Komünist Partisi'ne ve Xi Jinping'e hamdü sena olarak değiştirilmiştir. Bütün cami duvarlarında ve mihraplarda Kur'an-ı Kerim'den ayetler yerine Xi Jinping'in fotoğrafları ve Xi Jinping'in vecizeleri, Çin Komünist Partisi'ni öven sloganlar asılı. Asılı. Zaten Çin bunu gizli saklı yapmıyor. 2019 yılında Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping İslamiyet'i Çinlileştirme projesini bütün dünyaya ilan etti. Yani bugün Sağır Sultan'ın bile duyduğu bu gerçeği siz duymamış veya bilmiyor olamazsınız. Buna rağmen bakıyorum ne Türklerden ne İslam dünyasından hiçbir tepki gelmiyor. Üstelik Müslüman örgütleri Çin'e giderek, üst düzeyde Çin'i ziyaret ederek Çin'in yaptıklarını övüyorsunuz ve Çin'in yanında saf tutarak Uygur soykırımına çanak tutuyorsunuz. Ben bu eylemleri yaparken Çin'in İslam dinine açtığı savaştan ilham aldım. Sizlerin de Çin'e karşı olan tutumunuzdan da cesaret aldım. Ne haber? Şimdi bir Kur'an'ı yakan ben düşman, bir on binlerce Kur'an'ı yakan Çin kahraman mı oldu diye sorarsa bizim buna vereceğimiz cevap var mı? Benim şahsen aklıma bir şey gelmiyor. Veyahut Türk İslam aleminin böyle bir soruya vereceği cevap var mıdır? Merak ediyorum. Şimdi burada şunu söyleyebiliriz. Yani dervişin fikri olarak söyleyecek olursak, Süleymaniye Camisi'ne gittiğin zaman camiye girince avluda büyük bir bez afiş var. Orada şöyle yazıyor. Din samimiyettir. Evet. Ama bana göre Türk İslam dünyasının en büyük sorunu da budur. Yani samimiyetsizlik. Veyahut şöyle demek lazım. Türk İslam alemi samimiyet testinden ne kadar geçebiliyor? Evet. Şimdi bütün bu olup bitenleri düşündükçe aklıma gelen tek cümle var. Allah Uygur Türklerinin yardımcısı olsun. Amin. Hoşça kalın.